Arkadaşlar Taksim'de gezerken şu anda Taksim'in meşhur ismi Taksim'in Ferdi Tayfur'u, Ferdi Tayfur'unu gördük. Buradaki esnaf arkadaşlarımıza ve Taksim'den geçenlere mini bir konser verecek. Şimdi sizleri Taksim'in Ferdi'siyle baş başa bırakıyorum.
Seni sana bıraktım, vicdanınla baş başa. Dinle kalbinin sesini, anlatır beni sana. Dinle kalbinin sesini, anlatır beni sana. Dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem. Bir son versem her şeye, bir rüya olursa gerek şu an yaşadıklarım. Dinle kalbinin sesini, anlatır beni sana. Dönebilsem en başa, Stel yok dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem. Bir son versem her şeye. Seni sana bıraktım, vicdanınla baş başa. Dinle kalbinin sesini dinle, anlatır beni sana. Seni sana bıraktım. Stelyo'cum ne yapıyorsun? İyisin. Seni özledim ya, vallahi özledim ha.
Ee, Stelyo Bey, çok pardon. Ee, Ferdi Bey diyor ki Taksim Ferdi'si. Ee, kendisi diyor ben Stelyo Bey benim diyor menajerim olsa çok sevinirim diyor. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
O zaten benim menajerim.
Önümüzdeki yirmi yıl içinde inşallah.
yirmi yıl içerisinde diyorsunuz. Peki. <laughs>
Stelyo'cum, yüz ver elli verin.
Evet arkadaşlar şu anda
Ay baba sağ ol. Ellerinden öpüyorum.
ne yaptın Stelyo'dan e, harçlığını kaptın yine.
Haçlımı Stelyo abicim çok iyidir.
Evet evet aynen aynen.
Yıllarca
E, yalnız e, Ferdi. Ferdi'ciğim valla on numara oldu. <laughs> Ferdi bak gördün mü çok kısmetli geldik böyle.
elliyi de kaptım ya. Vallahi.
Ferdi'ciğim e, Stelyo Bey biliyorsun e,
Yo e, şaka, e, ben espri yaparım da Stelyo'cum sağ olsun, o benim büyüğüm abim.
tabii tabii.
E, çant, çanta yok, e, çanta barda e, değerli abim e, Mehmet Ali Erbil ile beraberdi.
Aranızda bir samimiyet bir dostluk var. Ha?
Ne zaman gitsem bana elli verir, yüz verir, cebime harçlık koyarsın.
Evet.
O gariban abisidir.
Şimdi harçlığını aldın Stelyo'dan değil mi?
Tabii.
Bizim <laughs>
Tek bana vermiyor. Sokak sanatçılarını gördüğü zaman dağıtır verir.
Öyle mi? Aa, süper vallahi harika. Ben yalnız Stelyo'ya dedim ki e, bizim dedim Taksim'in Ferdi'sini dedim ne zaman dedim menajerliğini yapacağım dedim. E, o da önümüzdeki elli yılda falan dedi. Böyle bir <laughs> e, espritüel bir yaklaşımda bulundu.
Tabii.
Bu konuda ne diyeceksin? Stelyo senin menajerin olsa iyi olur değil mi?
O. Ya hem iyi olur ha. Ee, biraz e, çok e, tabii ama işte
Piyasaya girersin değil mi?
Piyasa biraz kötü olduğu için
Ama şöyle, Stelyo sana destek verse değil mi hocam?
zaman alır.
Sanat camiasına çok rahat girerdi.
Tabii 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 kesinlikle. Tabii tabii kesinlikle ama desteklerimizi veriyoruz.
elliyi de kaptık.
Taksim esnafları olarak genellikle desteklerimizi veriyoruz sürekli.
O çok önemli değil mi? Yani çünkü Taksim'de bir kardeşimiz böyle.
Tabii tabii kesinlikle. Tabii tabii tabii. Yıllardır tanıyoruz. Sesi ve buradaki esnaflar da çok seviyor.
Ha? Beğenerek dinliyorsunuz.
Tabii tabii kesinlikle.
Kişilik olarak da beğeniyorsunuz tabii değil mi?
Ben Samsun'u
Kesinlikle. Tabii ki.
Öyle mi? Ee, buradan ben bunu bu akşam yayınlayacağım. Ee, ailenize, arkadaşlarınıza söylemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım.
Tabii tabii. Yok, herkese selam söylüyoruz.
Tamam.
Kendi sağlıcakla kalsınlar hepsi.
Sizler ne söylemek istersiniz? Herkese sevgiler, selamlar diyorsunuz.
Tabii kesinlikle herkese selam söylüyoruz. Evden çıkmasınlar, evden kalsınlar.
İnşallah şu... Tamam, çok önemli bu.
Kendine iyi baksınlar. Bu ara sağlık çok önemli.
Tabii ki, tabii ki.
Ferdi Baba'ya da yol açık olsun.
Ferdi Baba'ya da yol açık olsun diyorsunuz.
Tabii yol açık olsun inşallah.
bir şarkı daha okuyalım, kapatalım.
Bir şarkı da tabii ki, tabii ki aynen. aynen. E, çünkü canlı yayın yaptık. Böyle ben bunu canlı performans olarak Ferdi'ciğim akşam hepsini yayınlayacağım.
Evet.
on numara bir parça patlat. Gerçekten çok izleniyor Ferdi'nin videoları.
Tabii tabii kesin.
Herkesin seveceği böyle.
Gözlerinin karası oldu yürek yarası, bu gönül macerası yaktı beni. N'oldu Allah'ım n'oldu, arayıp beni buldu. O da senin kulundu, yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni. Yine Nisan yağmurunda ıslanacağım, yine sensiz bulutlarla dertleşeceğim. Farkında olmadan üşüdüğümün hasret ateşiyle kavrulacağım.
Ferdi'ciğim son bir şarkı.
Bravo.
Teşekkür ederiz.
Bravo, evet, e, alkışlıyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Bravo.
Ferdi'ciğim son bir final şarkısı patlat. Vallahi sevenlerin çok sevmiş.
Yüzüme bakacak yüzün kalmamış, doğru bir kelime sözün kalmamış. Aklını fikrini yalan bürümüş. Sen de mi Leyla, sen de mi Leyla? Çok teşekkür ederim, sağ olun, var olun.
Peki, çok çok teşekkürler. Ağzına sağlık Ferdi'ciğim. Buradan Ferdi'ciğim sevenlerine söylemek istediğin bir şey var mı? Yayınımızı öyle kapatalım artık.
Hayranlarıma ee, sesleniyorum.
Hı?
İnşallah evde kalalım. Ondan sonra da efendime söyleyeyim. Ee, Allah herkese sağlık ve huzur versin.
Ya şu koronavirüs olayları... Hı?
İnşallah bu sıkıntıları da aşacağız. Ondan sonra da bomba gibi klibim geliyor.
Hadi bakalım inşallah.
İnşallah.
Sevenlerinle yine Taksim'de birlikte olmaya değil mi?
Tabii tabii.
Devam edeceksin Ferdi'ciğim.
Taksim bensiz yapamaz.
<laughs>
Esnaflar benim işini alıyor vallahi.
Vallahi değil mi?
Tabii o yani Ferdi Baba yani günlük bize uğramasa sabah olmuyor bize.
Arkadaşlar da söyledi zaten. İşlerinize rast gitmiyor değil mi?
Tabii her gün biz onun sesini duymadan işe başlamıyoruz kesinlikle.
Süper vallahi, harikasınız arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi teşekkür ediyoruz.
Ferdi'ciğim ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Sağ ol baba.
Yeni konserlerin o zaman görüşmek dileğiyle diyoruz.
İnşallah.
Kendine iyi bak, hoşça kal.
Saygılar, sağ olun.
Sağ, sağ olasın, hoşça kal.